Bilgi Evim Emre V R. Wow, oh my god. Al onu. Ya işte PlayStation dört de beş bin lira oldu. Alsam mı acaba? Belki düşer fiyatı üç bin. Hayır oğlum, düşmeyecek ya. Ya düşmeyecek. Düşmeyecek. Dünyanın durumunu görmüyor musun? Düşmeyecek. Al hemen. Daha da kötü olacak. üç bin, beş bin lira, on bin lira da olacak o. Bunu hemen yap. Alacağın şeyleri hemen al. Hemen almanız gerekiyor arkadaşlar. Alacağınız şeyleri hemen almanız gerekiyor. Her gün zaman kaybediyorsunuz. Her gün, her gün, her gün zaman kaybediyorsunuz. Ne alacaksanız hemen alacaksınız. Bitti. Bitti. Ne alacaksanız alacaksınız. Bitti. Bakmayın öyle, hala bakıyor. Tabii gidip al demiyorum şu anda yani. Ne alacaksanız alacaksınız. Başka yolu yok. Düşme yok. İndirim yok. Artık öyle bir dünya yok. O dünya bitti. Artık düşme, fiyat düşürme, indirim yapma. Yok işte stok fazlalığı oldu da ondan bilmem ne ver. Hayır, yok öyle bir dünya. Yok öyle bir dünya. Yok öyle bir dünya. Öyle bir şey yok. Öyle bir dünya kalmadı. Bitti. Dünyanın her yerinde böyle. Her yerde böyle bu. Sadece bizde değil. Her yerde böyle. Bugün nereye gitsen öyle. Amerika'da inanılmaz işsizlik sorunları var. elli milyona yakın insan, bilmiyorum kaç milyon diye son Amerika'nın nüfusu. Kaç milyon lan Amerika'nın nüfusu? Kaç milyon? Kaç milyon lan Amerika'nın nüfusu ha? Kaç milyon ulan? Kaç milyonmuş? üç yüz yirmi sekiz milyon. elli milyonu şu an şey, sigortası yok elli milyon. elli milyon vatandaşın şu an United States of America'da sigortası yok. Herif sigortasız dolaşıyor etrafta. Yok sigorta migorta. Yok. Herifin bacağı kırılıyor. Bakıyor herif böyle. Nereye gideceğim diyor. Bacağı kırık kırık böyle. Hani öyle bakınıyor. Yok yok yardım yok çünkü. Sosyal devlet şeyi yok. Altyapısı yok. Ee, bakıyor. Almanya farklı tabii. Almanya'da Almanya'da var böyle şeyler ama e, Amerika'da elli milyon işsiz var, bilmem ne var. Şimdi sürekli Meksika'dan geliyorlar. Bu border morder muhabbetleri falan inanılmaz artış oldu. Çok fena dramlar yaşanıyor oralarda. Tıpkı bizim şey gibi ya, Suriyeli mülteciler mevzusu gibi. Ee, orada da Meksikalı Meksikalı krizi var falan filan. Yani işte dünya kaynıyor kardeşim. Artık dünya, şu an dünyada en mutlu olanlar kim biliyor musunuz? Bu ne lan burada? Şu an dünyada en mutlu olanlar kim biliyor musunuz? En mutlu olanlar kardeşim kırsal bölgelerde yaşayanlar. Heh, hayvancılıkla uğraşıp kendi etini, sütünü, peynirini, yoğurdunu, yumurtasını, ağaçtan meyvesini, sebzesini, topraktan bilmem nesini ekip biçen, yiyip içen, sıçan vatandaş. O kadar. Satış matış yapmayacak. Karnını doyurmasını yaşayacak. Şu anki durum o. Çünkü her şey kilitlendi. Bütün sistem kilitlendi şu an. Hepsi kilitlendi abicim. İsveç misveç diyorsunuz kardeşim. İsveç, Norveç bilmem ne veç ya. İsveç nüfus.
Nüfusa bak on milyon. Oğlum nerede on milyonluk ülke, onları söylüyorsunuz ya. Şimdi bir de Almanya dersiniz ha. Salak Almanya'da var yüz milyonluk ülke. Oğlum istisna onlar. Dünyada kaç tane ülke var yani ekonomisi iyi şeyde düzeyde olan. Bakayım hemen yine donate'inize. Ee, bak şimdi mesela araba mevzusuna getireceğim size. Araba mevzusuna getireceğim. Biraz, biraz önce söylemiştim hatırlarsınız. O hasatı nasıl büyütecek? Bir ton yem parası var. Bir ton, bir ton yem parası var. Bir ton yemek mi yiyecek herif? Kendisine araba kadarlık bir yer, bir, bir alan kurar. Orada patates, soğan, domates, biber. Öbür tarafta da elma, armut, karpuz, kavun. Bitti gitti. İlla satması mı lazım? Evde kendisinin zaten yaşıyor, köyde gidiyor. İlla ticaretini mi yapmak zorunda yani? Yapmasın abi, şu an şu an öyle bir dönem yok ya. Şu an öyle bir dönem yok. Şu an tamamen olay karnını doyurmaya, kiranı ödemeye ve şeylerini vermeye, faturalarını ödemeye, Bağkur'unu ödemeye, sigortanı yapmaya falan elverişli. Daha fazlasına değil. Yok araba alayım, yok arsa alayım şu an, yok ev alayım şu an falan filan. Öyle bir dünya yok şu an. Yok öyle bir dünya. Dünyanın hiçbirinde yok öyle bir şey şu an. Ee, ha tabii eğer şeyseniz, İzlanda'da, Mizlanda'da falan yaşıyorsanız işte öyle ülkelerde de güzel elli bin euroluk araba T R'de. Bak mesela ben sana şimdi bir şey göstereceğim. Şimdi arkadaşlar size mesela Macaristan'dan bir fiyat göstereceğim. Mesela iki bin on dört model iki bin on dört model bir Mercedes Jeep göstereceğim size. S U V göstereceğim. Bu otomobil kaç liradır sizce Türkiye'de? iki bin on dört model yirmi bin kilometrede M L, M L G üç mü? M L altmış üç mü? G üç mü? Ne diyor burada bilmiyorum be. Ne bileyim oğlum ne diyor? M L, M L bilmem ne mi diyor? Burada kaç paradır bu? Türkiye'de beş yüz K, üç yüz K rahat vardır değil mi? üç yüz K falandır yani. Ha, üç yüz civarıdır. Bakalım Macaristan'da ne kadarmış? M-Class yirmi bir bin iki yüz yetmiş iki kilometrede on bir bin euro. Yani doksan bin lira bile değil oğlum. Değil yani. yüz bin de değil. Siktir et yüz bin. doksan bin bile değil. Ne kadar lan on bir bin euro? on bir bin euro. Gördünüz mü? Şimdi başka bir şey <laughs> göstereyim.
Sinirim bozuldu lan. Şimdi başka bir Macar sitesinde. Ee, Türkiye'de ortalama otomobil fiyatları ne kadar şu an ortalama bir dolu bir araba almak istediğinde? Ya da boş ver onu. Ee, on beş bin euro diyelim. on beş bin euro. yüz milyar param var, tamam mı? From sıfır to on beş bin, on beş bin euro. Bakalım on beş bin euroya ne alabiliyoruz? Body type, convertible bilmem ne, mini hatchback, van, sedan, pickup, cart, curt, zortport. Normal araba ya. Normal araba ne var? Hatchback. Hatchback olsun ha. Ee, transmisyon otomatik. altmış üç tane result var, tamam mı? Basıyoruz şimdi Resul. Resul'a basıyoruz. Başlıyoruz şimdi bak. iki bin on dört model Volkswagen Golf bir dört T S I diyor. on bir bin diyor bak. on bir bin diyor bak, görüyor musun on bir bak. iki bin on dört model diyor, on dört bin diyor bak. iki bin on, bak iki bin on sekiz diyor, on sekiz bin kilometrede on beş bin lira diyor bak bak. Volkswagen Polo bak on beş bin lira diyor bak. Yani Türkiye'de gördüğünüz bu e, yüz altmış bin liralık arabalar falan orada on beş bin lira. Asgari ücret falan kazanıyorlar. Bilmem ne yapıyorlar Avrupa'da. Adamlar alıyorlar. Gerçi Macaristan'da asgari ücret düşük. dört yüz elli euro mu ne? Adamlar düşük yani, bayağı asgari ücret ama şöyle söyleyeceğim arkadaşlar, bakın şimdi. Mesela Türkiye'de araba alamıyorsunuz. üç bin euronuz var diyelim, tamam mı? üç kere sekiz yirmi dört. Hadi buna sen yirmi beş otuz da anasını satayım. otuz bin liraya Volkswagen Golf alıyorsun. iki bin dört modelde olsa ayağını yerden kesiyor. Yani iki bin dokuz modeli var, iki bin on modeli var. Bak fiyatlar falan hep böyle, görüyor musun? dört yüz altmış euro asgari ücret amına koyayım, nasıl alıyor? Ya oğlum mesela şunu söylüyorum. Diyelim ki sen ya yine yine her türlü ucuz bizimkinden. Onu söylüyorum abi, yani her türlü ucuz işte bak on iki bin euroya iki bin on üç model Golf alıyorsun falan. Ee, iki bin on dört model Golf on dört bin euro. Kilometreleri yazıyor burada bak mesela işte seksen bir bin kilometre diyor. Bu ne diyor? İşte efendim e, işte sekiz bin beş yüz kilometre diyor. Falan filan. Başka ne varmış bakayım? Make diyelim. Mesela ne alak şimdi? Mercedes-Benz alıyoruz değil mi? Ne alıyoruz Mercedes? Mercedes yirmi bin, yirmi, yirmi bin euroya kadar, iki kere sekiz on altı, yüz altmış bin liraya kadar bir Mercedes alacağız diyelim. Siktir et body type'ını da bilmem neyini de. En çok hangisi var? Sedan var. Sedan alacağız. Transmisyon otomatik. Kaç tane buldu? yüz seksen dokuz tane buldu. Bak yirmi bin euroya. Bakalım ne buldu? Bak on altı bin euro bak. S-Class, oha! S-Class buldu. on altı bin euro. yüz milyar. yüz milyara bak Cumhurbaşkanı arabası alıyorsun. <laughs> Deliriyorum. Bak gece görüşü falan var içinde. Ondan sonracığıma. Başka ne alıyormuşsun? Bana bak, saygısızlık yaptığınızı fark ediyorum şu an. Şu an ön sezilerim bana saygısızlık yaptığınızı fark ettiriyor. Şiddetimden kaçınmanızı şiddetle tavsiye ediyorum.
Yoksa göt tokatlarım. Ben size ne dedim? Aramızda on sekiz saniye var. Ben on sekiz saniye ee, sonra konuşacağım şeyleri sizin benimle telepatik iletişime girerek anlayıp ben tam on sekiz saniye sonra konuştuğumda o anda sizden on sekiz saniye önceyim ya şu an. Heh, senin o anda bundan on sekiz saniye sonra şu an cevabını hemen vermen lazım benim söyleyeceğim şeyin.
Abi yeniden.
Yapmıyorlar arabayı. Çünkü burada benim üzerime yaparlarsa biliyorlar ki ben hemen kaçacağım, hemen fıyacağım buradan. Burada hani tutalım biz oğlanı. Oğlumuzu mevzuları, klasik aileler, anne babalar. Ee, biliyorlar bunu çünkü hemen fırlayacağımı. O yüzden dediğim gibi şu vergi borcu muhabbeti bir kafamdan çıksın. Şunu ben bir ödeyeyim. Bu aralar arayacak artık vergi müfettişi. Onu ben bir ödeyeyim abicim, hemen fıyacağım. Ee, Macaristan'da altı ay, altı ay e, taşındığım evde e, kaldıktan sonra yüz sekseninci gün e, ki bu kuralı daha tam olarak bilmiyorum. E, bu bizim gibi çift vatandaşlara uygun mu bilmiyorum. E, çift vatandaşlar e, çift vatandaşlar yüz seksen gün mevzusu nasıl işliyor bilmiyorum. yüz seksen gün sonra arabayı alıp Türkiye'ye iki yıllığına sokacağım. Ve Türkiye'nin üçte biri fiyatına. Belki de dörtte biri fiyatına. E, zaten Türkiye'ye sokma derdim de yok. Ne yapayım, Türkiye'de giderim, Avrupa'yı gezerim. E, o yüzden planım şu anda bu. Yani araba mevzuları falan şu an benim hayatımda yok yani. Önce şu vergi borcumu ödeyeyim. Ondan sonra hemen kaçanzi.
Hadi arkadaşlar şimdi like atın.